Bimi Boo. Haydi öğrenelim. İşte Bimi Boo oyununun bütün bölümleri burada. Orman bölümüyle başlayalım. Aralarından istediklerimizi seçelim. Önce renk bölümü. Kırmızı, sarı ve mavi bu kalemunlar. İşte renklerine göre yiyecekleri yerleştiriyoruz. Kırmızı, sarı ve mavi. İşte böğürtlenler. Kırmızı, sarı, mavi. Renkleri öğreniyoruz. İşte çilekler. Kırmızı çilek, sarı çilek ve mavi çilek. Oo, bunlar da portakallar. Kırmızı, sarı, mavi. Oo, bu kalemunlar renk değiştiriyor. Renk görevi tamamlandı. Şimdi orman bölümünden başka oynayalım mı? Bir de şekillere oynayalım. Bakın üçgen, daire ve kare var ağaçta. Üçgen, daire. Üçgen kelebek. Üçgen mantar. Kare şeklinde bir çanta ve kare şeklinde bir harita. İşte daire şeklinde bir portakal. Kare şeklinde bir totem de o. Daire, üçgen, daire, üçgen. Kare. İşte bu da kare. Ve daire şeklinde bir büyüteç. Şekil görevi de tamamlandı. Ve buradan bir bölüm daha oynayalım. Büyük küçük bölümünü de oynayalım. Büyük kulübe, küçük kulübe var. Büyük kapı, büyük kulübe. Küçük kapı da küçük kulübe. Bunlar da baca. Büyük baca büyük eve. Küçük baca da küçük eve. Ve saksıda çiçekler. Büyük, küçük. İşte vazo. Büyük vazo ve küçük vazo. Ve pencereleri. Büyük evin penceresi olmadı. Küçük evin penceresi. Kulübeler de tamam. Büyük küçük görevi tamamlandı. Orman bölümünden bence başka bölümü oynamamıza gerek yok. Hemen diğer bölüme geçelim. Diğeri deniz. Deniz bölümünden yine renkleri mutlaka oynayalım. Deniz altları yeşil, sarı ve kırmızı denizaltı. Yeşil dürbün, sarı dürbün ve kırmızı dürbün. O kırık bardaklar. Yeşil, sarı, kırmızı. İşte denizaltı gözlükleri. Yeşil, sarı, kırmızı. Kancalar. Yeşil, sarı ve kırmızı. Bunlar ne? Çanta gibi bir şey mi? Yeşil, sarı, kırmızı. Denizaltıları yola çıktı. Renk görevi tamamlandı.
Deniz bölümünden bir tane daha oynayabiliriz. Puzzle yapalım bence. Aa, sevimli bir ahtapotun puzzle'ı. İşte kafası burada. Bu da diğer kafası. Ve ayakları sandığın üstünde bir inci tutuyor. Çok sevimli. İşte bir tane daha puzzle. Bu bir mürekkep balığı. Bakın. İşte puzzle tamamlandı. <laughs> Başka var mı? Vay canına, bir puzzle daha. Sarı bir balık. Çok tatlı, pembe çizgili. Çok sevimlisin. İşte puzzle görevi de tamamlandı. Deniz bölümünden bir bölüm daha oynasak mı? Şekil görevini de oynayabiliriz bence. Wow, bakın denizin altında bir gemi batmış. Kare, daire ve üçgen şeklinde de delikleri var. İşte sağ taraftaki eşyaları yerleştiriyoruz şekline göre. Bakın. Kare, kare bir can yeleği, daire, üçgen şeklinde bir istiridye, kare, daire, üçgen ve üçgen. Aa, <laughs> balıklar çıktı. Geometrik şekiller görevi de tamamlandı. Deniz bölümünden sanırım acaba bir tane daha oynasak mı diye düşünüyorum. Bir tane daha oynayalım. Aa, gruplandırma. Sol tarafta istiridyeler, sağ tarafta balıklar var. Bu da bir istiridye sol tarafa. Sağ tarafa balık. Bu da bir balık. Bu da sağ tarafa. Bu da bir istiridye sol tarafa. Balık, istiridye ve balık. Aa, gruplandırma görevi de tamamlanmış oldu. Deniz bölümünden bu kadar yeterli. Şimdi sırada çöl. Çöl bölümü var. Çöl bölümünde de renk görevine girelim. Aa, eşekler. Kırmızı, mavi ve sarı eşek. Kırmızı, mavi, sarı. Renkli çantalar. Kırmızı, mavi, sarı. Ve sepetler. Kırmızı, mavi, sarı. Aa, işte şapkalar. Çölde çok güneş var. Kırmızı, mavi ve sarı. Ve meyveler. Kırmızı, mavi, sarı. Aha, işte eşekler. Renk görevi tamamlandı. Evet, çöl bölümünde başka bölüm oynayalım mı? Bir tane de boyama yapalım bence. Oo, kırmızı bibere bakın. Sakallı, bıyıklı kırmızı biber. İşte bıyıkları kahverengi. Aynı resimdeki gibi boyuyoruz. Kolları yeşil, ayakları açık yeşil. İşte tamamlandı. <laughs> Çöl bölümünde de başka bir bölüme gerek yok. Şimdi sırada hangi bölüm var? Kutup. Kutup bölümü. Kutup bölümünde de renk bölümünü seçelim. Sevimli penguenler. Yine kırmızı, mavi ve sarı. Kırmızı meyve, mavi, sarı. Uuu, şekerler. Kırmızı şeker, mavi şeker ve sarı şeker. Balıklar penguenlerin en sevdiği. Kırmızı, mavi, sarı. Ve dondurma. Uuu, kırmızı, mavi, sarı. Ve havuç, renkli havuçlar. Kırmızı, mavi, sarı. Renk görevi de tamamlandı. Kutup bölümünden bir bölüm daha oynayalım. Bunda da büyük küçüğü oynayabiliriz. Büyük dondurma külahı ve küçük dondurma külahı. İşte büyük dondurma ve küçük dondurma topları. Büyük şekerleme, küçük şekerleme. Büyük çikolata büyük dondurmaya, küçük çikolata küçük dondurmaya ve bisküviler. Büyük ve küçük. Ve çilek. Büyük çilek, küçük çilek. Oo, devriliyor. Çilekler düştü. Büyük küçük görevi de tamamlandı. Kutup bölümünden bir bölüm daha oynayabiliriz bence. O da şekiller görevi. Bakın bir kamp çadırı, daire, kare ve üçgen şeklinde camları var. Bu da üçgen, daire, üçgen şeklinde bir çaydanlık, kare şeklinde bir buz küpü, üçgen şeklinde ateş, bir televizyon kare şeklinde, daire şeklinde balık, daire şeklinde kar tanesi. Aa, yetişemiyorum. Kare, üçgen, kare, daire şeklinde bir pusula. <laughs> Aa, selam penguenler. Geometrik şekiller görevi de tamamlandı. Kutup bölümünden bence bu kadar yeterli. Şimdi sırada hangi bölüm var? Uzay. Uzay bölümünde de hemen öncelikle renk bölümü. Bütün hepsinde renkleri öğrenmek için yapıyoruz. 3 gezegen var. Yeşil, kırmızı ve sarı. İşte bunlar UFO'lardı. Şimdi roketler yeşil, kırmızı roket ve sarı roket. Oo, astronotlar. Yeşil, kırmızı, sarı. Bunlar da uzaylılar. <laughs> Yeşil, kırmızı uzaylı ve sarı uzaylı. Bu uydular, gezegenlerin uyduları vardır. Yeşil, kırmızı ve sarı. Renk görevi de tamamlanmış oldu. Uzayda bir bölüm daha seçelim bence. Sayı görevi olsun bu sefer. 1, 2 ve 3. Bir kanat, iki kanat ve üç kanat roketleri sayılarına göre yerleştiriyoruz. Bir cam, iki cam ve üç cam. Ay, koyamadım. İşte oldu. Bunlar da kapı mı? Kapı sanırım. 1, 2 ve 3. Yine cam. Kapının camları 1, 2, 3.
Bunlar neresi? Yukarıdaki camlar yine 1, 2 ve 3. Roketler uçuşa hazır. Sayı görevi de tamamlanmış oldu. Uzay bölümünden başka oynayalım mı? Bir tane daha oynayalım mı? Gruplandırma bölümü oynayalım. Aa, sol tarafta gezegenler var. İşte bunlar hepsi gezegen. Sağ tarafta da uzaylılar var. Bu da gezegen. Bunlar uzaylı. Bunlar sağ tarafta uzay gemisine yerleşecekler. Ay biraz dondu. Evet, sağ tarafa. Bu yeşil uzaylı da sağ tarafa. İşte <laughs> uzaylılar sağda, gezegenler de solda. Gruplandırma görevi de tamamlanmış oldu. Evet, uzay bölümünden de sanırım bu kadar yeterli. Şimdi hangisine geçiyoruz? Şehir. Şehir bölümünden de bir şeyler yapalım. Bence hemen bunu da rengi yapalım. Renk görevini yapmalıyız. İşte sarı, mavi ve kırmızı çöp kutuları. Elma çöpleri bunlar. Sarı, mavi ve kırmızı. Aa, tenekeler. Sarı, mavi ve kırmızı. İşte şişeler. Sarı, mavi, kırmızı. Patlamış tekerlekler. Sarı, mavi ve kırmızı. Çöp kutuları kapansın. Renk görevi de tamamlanmış oldu. Şehirden de başka oynamamıza gerek yok bence. Sıradaki hangisi hemen bakıyorum. Vahşi Batı bölümü. Vahşi Batı bölümünden renk oynamayalım bence bunda. Gruplandırma oynayalım. İşte inekler ve tavuklar. Sol tarafta inekler var. Sağ tarafta tavuklar. İnekleri sola alıyoruz. Tavukları sağ tarafa alıyoruz. Evet. İşte tavuklar bu tarafa. Son inek de sol tarafa. Harika. Gruplandırma görevi de tamamlandı. Vahşi Batı'dan bir bölüm daha oynayalım. O da şekil olsun. O, bu da bir çadır sanırım. Daire, kare, Kare, üçgen, üçgen, daire şeklinde bir yüzük, kare şeklinde bir zarf, yine kare bir mısır, üçgen bir balık. Evet, üçgen, kare, daire şeklinde bir çiçek, daire, üçgen ve daire. <laughs> Geometrik şekilde de çok güzel öğrendik bence. Son bölüme de geçebiliriz artık. O da Asya bölümü. Asya bölümünden de öncelikle yine renk bölümünü seçelim. 3 tane sandık var. Yeşil, mavi ve kırmızı. Kristaller. Yeşil, mavi, kırmızı. Aa, tokalar. Yeşil, mavi, kırmızı. Bunlar da toka sanırım. Yeşil, mavi ve kırmızı çiçek tokalar. Ve taraklar. Yeşil, mavi, kırmızı. Oo, sandıklar harika. Renk görevi tamamlandı. Asya bölümünden bir bölüm daha oynayalım ve büyük küçük. Bakın büyük tencerede ve küçük tencerede yemek yapılıyor. Büyük brokoli, küçük brokoli yaptık. Büyük kırmızı biber, küçük kırmızı biber. Ve büyük makarna, küçük makarna. Yemek hazırlıyoruz. Büyük soğan büyük tencereye, küçük soğan da küçük tencereye. Büyük ve küçük. İşte yemekler hazır. Oo, kapakları da kapattık. Büyük küçük görevi de tamamlandı. Hoşçakalın.